Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere deneme bonusu veren sitelerin linklerini vereceğim. Linkler yorumlar kısmındadır. Aşağı kaydırarak bulabilirsiniz. Videoların devamlılığı için videoyu beğenip, kanala abone olmayı ve varsa fikirleriniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu sitemiz sizlere yüz T L deneme bonusu veriyor. Bakiyenizi iki yüz elli T L yapıp iki yüz elli T L çekim yapabilirsiniz. Diğer sitemizle devam edelim. Bu sitemiz sizlere yüz T L deneme bonusu veriyor. Bakiyenizi bin T L yapıp üç yüz T L çekim yapabilirsiniz. Sitelerimiz bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sitelerin linkleri yorumlar kısmındadır. Görüşmek üzere, hepinize bol şanslar.